Herkese merhaba, ben İlayda. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün hastane çantamı hazırlayacağım kızımla beraber. Öncelikle biraz bilgilendirme yapayım. Şu an 36. haftanın içerisindeyiz. Hatta 36,5'a gireceğiz. O yüzden hastane çantamı hazırlamak istedim. Kızım da 38. haftada çantayı hazırlamıştım. Zaten o da 40'ın sonuna doğru gelmişti. Artık 41'e doğru giderken gelmişti. Nefes nefese kalıyorum. Fakat sanki bu bebişte, Asya kızım da anne ben geldim diyecek gibi bir his var içimde. Yani 38. haftada gelecekmiş gibi hissediyorum. Bu yüzden çantayı da biraz erken hazırlamak istedim. Şimdi ben çantayı hazırlamaya başlayacağım. Bu arada bu doğumumu Amerika'da gerçekleştiriyorum. Bu yüzden de hastane hangisini veriyor, hastane ne veriyor gibi şeyleri de detaylı bir bilgiyle size aktaracağım. Çünkü bunu neden koymadı acaba diye düşünebilirsiniz. Önce bence bebişle başlayalım. Bunu da yeni aldım. <laughs> Kuru kafalı. Öncelikle hastaneye bunu da götüreceğim. Bol bol su içiyorum çünkü günde 3,5-4 litre falan su içiyorum. O yüzden de böyle bir şeyle hep olmak beni mutlu ediyor. İçi de buz dolu. Şimdi şöyle organizatörlerim var. Organizatör mü? Organize çantalarım var. Ben bunları çok kullanıyorum. Şimdi öncelikle bunların içine yerleştireceğim. Kimin neyi, her şeyi belli olacak. Bebişle başlayalım bakalım. Şimdi bebiş için yanıma çok fazla bir şey almayacağım. Çünkü zaten hastanede doğum yaptıktan sonra burada bebişleri kafaslarına bir şapka takıyorlar, bir kundak yapıyorlar, bir battaniye atıyorlar ve bebiş 2 günde kalsa o şekilde kalıyor. Belki bıcı bıcı yaptırmak isterseniz ondan sonra bir çıt çıtlı böyle bir şey giydiriyorlar. Giydirmiyorsanız bezle ve şapkayla kalıyor bebekler. Ama siz tabii ki de yanınızda bir şey getirip giydirmek istiyorsanız giydiriyorsunuz. Şimdi ben hastanede bir gün kalacağımı düşünüyorum. Yani bebek doğdu, işte o gece yattık, ertesi gün taburcu olduk gibi düşünüyorum. Herhangi bir farklı bir şey olmazsa ona göre düşünerek aldım. Şöyle her şeyi attığım bir şey var şurada, onu bir çıkartayım. 3 tane çıt çıtlı body alıyorum bebek için. 3 tane çıt çıtlı body aldım. 2 tane ağız mendili aldım. Bir tane de şöyle kocaman bir mendil aldım. Hani şöyle atarım falan diye. Emzirirken işte çanta dolu dursun. Yani bir tane çorap aldım. Hani hiç giydirmeyeceğim biliyorum. İlk kızımda da hiç giydirmedim. Zaten burada şu an hava çok sıcak. Gerçi hastanelerde klimaları yeni doğanmış, bebekmiş fark etmiyor. Sonuna kadar açıyorlar ama ben zaten çorap giydirmiyorum yani. Ama bir tane gene alıyorum. Tatlı duruyor çünkü o çıt çıtlı body'nin altına. Bir de Şöyle bir battaniye gibi bir şey alıyorum. Hani böyle üzerimde uyudu, üzerimize örteriz gibisinden. Bir de baby shower'da hediye gelen şöyle bir şey vardı. Çıt çıtlı body gene. İşte bunun altı da var. Bir de bunu koyuyorum. Hani 4 tane çıt çıtlı body yedek olsun. Bir tane de altı olsun. Orada fotoğraf çekiliriz diye. Şimdi bakayım. Evet, bebek için bu kadar. Şimdi bebek için bez almıyorum. Hala da almadım. Hastanede taktıkları bez hoşuma giderse hastaneden çıkışta bir markete uğrayıp o bezin aynı markasından alacağım. Kızım da Huggies takmışlardı. Ben de çok memnun kalmıştım. Çıktıktan sonra bir markete girdik ve oradan Huggies'i aldık. O yüzden gene bunu da almıyorum. Emzik almıyorum çünkü emzik vermeyi düşünmüyorum. Ama olur da vermek istersem zaten hastaneden alabilirim. Mama ve biberon almıyorum çünkü emzirmeyi düşünüyorum. İlk kızımı da onu ilk 15 gün emzirememiştim. Mama vermiştim. Bunu da emzirmeyi düşünüyorum ama oldu ki emziremedim. Zaten gene hastanede mama desteği size sağlıyorlar. Bu yüzden yeni doğan için kıyafet ve bir tane battaniye dışında hiçbir şey almıyorum. Ve bunun ağzını kapatıyorum. Gelelim anneye. Anne yanına ne alacak? Bu da kocamanmış. Ama koyalım bakalım. Evet. Önce bir pijama takımı alıyorum yanıma. Şöyle şortlu bir pijama takımı. Bunun markası Bloom. Çok sevdiğim Selin'in markası. Bir tane Allah. Şöyle bir gecelik alıyorum. Tadam. Hani üzerim süt olur, üzerime kusulur falan. Yedek iki tane bir gecelik aldım. Star Wars'ta bir pijama aldım. Başka ne alıyordum kendime? İç çamaşırı alıyorum. İç çamaşırlarımı koyuyorum. Bu göğüs petlerimden alıyorum. Bir tane hastaneden çıkarken zaten şeyimle çıkarım büyük ihtimalle ama oldu ki gittiğime bir şey oldu. Şu üzerimdeki tulumun başka bir rengini alıyorum. Çok rahat rahat efil efil çıkarım. Çok güzel katladım. Bunu alıyorum. Depant. Depant mıydı bunun adı? İşte ondan alıyorum. Ve gene takacağımı çok düşünmüyorum ama şöyle rahatlatıcı buralardan alıyorum. Bu da anne çantası. Benim çantam. Bir de buna işte hastanede dolaşmak için terlik ekleyin diyorlar ama ben zaten terlik alın diyorlar. Ben zaten terlikle gideceğim. O yüzden onu kapıya koyacağım. Yani zaten ekstra bir terlik almıyorum yanıma. Hop. Anne için de hazır. Geç bakalım canım. Şimdi emzirmeye dair bir çanta koyuyorum şuraya.
Yanıma ne alıyorum biliyor musunuz? Keşke emzirme petlerini buna koyayım ben. Kantaron yağı. Çünkü benim göğüs ucu yaralarımı, kanamalarımı, her şeyimi ilk kızımda sadece kantaron yağı yaradı, iyileştirdi. O yüzden kantaron yağı alıyorum. Mochi alıyorum. Mochi olmazsa olmaz. Bunu anne çantasına koyabilirmişim. Ama buraya koyacağım. Şu göğüs petlerini de buradan buraya aktardım. Hatta depantları da buraya aktarayım. Sadece kıyafet olsun. Bu depantı falan veriyorlar hastanede aslında. Ama onların verdiği daha böyle file bir şey. Onu kullanmamak adına bir şey var. Doğumdan sonra daha hızlı iyileşebilsin diye soğukluk veren bir sprey. Vajinaya uyguluyorsunuz. Bunu da koyuyorum. Bir de bu çantaya değil, bebek çantasına koyacağım. Bu da emzirme cart curt bitti. Ya buna şey koyabilirim. Çok. Hadi koymayayım. Kendim de karar veremiyorum. Şu bebek çantasına hop silingimi koyuyorum. Sling. Yani ben Arya'da ilk kızımda silingle çıktım hastaneden. Bu yüzden silingimi koydum. Bunu da koydum. Ne kaldı geriye? Şimdi şöyle bir şey kaldı. Kişisel malzemelerim kaldı. İşte belki fotoğraf çekerim diye ruj, allık fırçası koydum. Tarak koydum. Ya toka. Toka olmazsa olmaz. Toka koydum. Bunun içerisine işte diş fırçası, diş macunu gelecek. Onları koyacağım. Bu da kişisel şeysim. Kişisel çantam. Bir de hastaneden sonra, doğumdan sonra kızım ve eşim yanıma gelecek. Onlar doğumda benimle olmayacaklar. Ben doğuracağım. Onlar da benim yanıma gelecekler. O gece büyük ihtimalle kızım da eşim de benimle hastanede kalırlar diye düşünüyorum ilk gece. O yüzden şöyle Arya'ya yedek kıyafet aldım. İşte iç çamaşırı, tişört, tight, tulum. Bu da Arya'nın yedek kıyafeti. Kardeşine kitap okur, orada canı sıkılır, okumayı çok sever diye 2 tane kitap da koydum. Ve arkadaşlar çantaya ne koyacağım biliyor musunuz? Kolonya. Bu da tamam. Buna eşim için de iç çamaşırı ve tişört eklerim. Belki sabah doğurur, akşam çıkarım. <laughs> Bilmiyorum. Bunu da Arya için yaptık. Hatta Arya için olan kısma şu çantayı da koyuyorum. Bunlara ek olarak yanıma tabletimi ve şarj aletimi ve kulaklığımı alacağım. Tamam. Tamamım diye düşünüyorum. Şey unuttum. Sabahlık. Bir de sabahlık ekleyeceğim kendi çantama.
Böyle. Bu dördü. Bir de buraya tabii ki de car seat gelecek. Ana kucağı, puset, ne deniyorsa artık ona, bebeği hastaneden çıkartmak için. Ama dediğim gibi ilkinde o bizim yanımızdaydı. Ama slingle çıkartmıştım. Şimdi gene yanımıza alacağız. Slingle çıkartmama izin verirlerse büyük ihtimalle slingle çıkartırım. Böyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Umarım anlatabilmişimdir. Yani dediğim gibi yanıma bez almamamın sebebi onu hastanede zaten temin ediyor oldukları için. Düşünüyorum yanıma ne alabilirim ki başka? Bu kadar. İşte bu da benim muhteşem hastane bavulum. 1, 2, 3, 4, sadece şarj aletlerini ekleyeceğim ve bitti. Kendime, tüm hamilelere hayırlı doğumlar diliyorum. Şimdiden heyecanlandım. Kolonyamı unutmayayım. Bye bye. Kanalıma abone olmayı, yorumlar yazmayı ve sorular sormayı unutmayın.